Tahtacıörencik Mahallesi'ndeyiz. Doğal ürün yapmaktayız. Ya, çoğunluk Süer Çayı'nda. Orada işte doğal ürün yapıyoruz. Zepsi olarak patlıcan, biber, domates, fasulye, ondan keyli, kavun, karpuz. Oradan Süer'den geç şeye, mezarın yanına geldik. Süer Çayı'ndan geç. Orada kuru fasulyemiz var. Nohudumuz var. Biraz da tavuklara bakın ben. <laughs> Ondan oradan geldik seraya. Buraya atladık. Serada da doğal tarım yapıyoruz tabii. Orada da aynı fide yetiştiriyoruz. Domates, biber, patlıcan. Ha, şu öbür tarafta kuru soğan da yetiştiriyoruz. Onu atladık ha. Kuru soğan da çok meşhurdur. Ondan sonra elmamız var. Yazlık, kışlık elma da satıyoruz. Üzüm bağımız var, bekmez, doğal bekmez yapıyoruz. Hep şey mi, hilal mi satacak? Biraz da biz satak bekmez. <laughs> Gene gülmeye başladık. Bak iki karış şey var burada, gördün mü? Köy biberi, Ankara biberi, köy. Üç burun bak onlar bak. Daha yeni canlanıyor onlar.
Onlar da bir değişik.
Bunlar kapya. Bunları ben toplamadım kızarsın diye. Kızardığı zaman patlatması çok güzel oluyor. Bir de tarhana falan çok kalıyorlar bunu. Sarımsak ekiyorduk. Bu sene sarımsağımız olmadı. Çürüdü. Tepeden bir hastalık girdi neyse. Onu da şeyden bildik, hayvan gübresinden. Bu tabi vermeyeceğim onu. Hiç gübre vermeyeceğim. Hayvan gübresi öldürüyorum sarımsağı. Kurtlandırıyorum şöyle. İşte böyle tavuğumuz var, köpeğimiz var. Başka köy yerde de olur. Tohumlarımızı biz kendimiz koyuyoruz. O iplik tohum yasak bize. Yani belki görmüşsünüz, seraya gezdiğinizde kırmızı biberler tohumluk onlar işte. Mesela fasulyenin de tohumunu koyuyoruz. Dolma biberin, sivri biberin, köy biberin hep onların tohumunu koyuyoruz mecbur. Patlıcanın tohumunu koyuyoruz, domatesinkini koyuyoruz. Zaten bu doğal şeyden başlıyor, iplikten başlıyor. Bizde yasak o ilaç tohum. Pembe domates, rokel, ayaş hep işte onları şey yapıyoruz. Fidasını yetiştirdiğimiz için mecbur onların tohumunu koyuyoruz biz. Mecbur. Yoksa iplik tohum yasak. Mesela salatanın kendimizin salatası. Onları da koyuyoruz. Salatamız da var. Ha, çok meşhur bir salata. Gevrekoğlu. Yani güzel yani. Biz sadece hayvan gübresi veriyoruz. İlacıymış, ziraatıymış, onlar yasak bize. Vermiyoruz. Ürün az oluyor ama temiz oluyor. Hiç olmazsa organik oluyor. Şey, hastalık olmuyor abla. İşte onların çok faydası var yani. Çünkü ilaç biliyorsun hastalığa şey yapıyor. Bak bu doğal oldu zaten bunlardan belli bunun. Çünkü ilaçlı olsa dümdüz olur bu. İlacı veriyor, yaprak ilacına gübre var ya. Düzeliyor. Doğallığı buradan belli oluyor. Bak bak hiç birbirine uymuyor biliyor musun bunda bak. Mesela adam yaprak ilacını veriyor zepseye, gülleştiriyor. Bizimki domatesleri bazıları yanmaya başlar. Yansın. Yanıkları atıyoruz üstten, alttan yanmayanları alıyoruz mesela. Bu iş iyi oldu yani. Hiç olmazsa zepse az döküyor ama parası güzel oluyor. Temiz mal yiyor. Hem de ilaçlı mal ne yapıyor? 2-3 günde çöker ama bizimki bayağı dursun. Bir hafta 10 gün durursa işte öyle bozmuyor kendini. Ben köyde de aynı fasulyeyi 10 liraya veriyorum. Burada da 10 liraya veriyorum mesela. Zaten köyde 5 lira, burada 5 lira. Değişen bir şey yok mu? İneğimiz de var. Sütçülük yapıyoruz, peynir de satıyoruz.
Yani başka ne yapalım işte köy yerinde. Zaten ben 25 sene bu zepse işini yapıyorum zaten. Ankara'dan kaçtım geldim. Zaten adamlar beni pazarda da buluyor, her yerde buluyor. Mesela gittiğim pazarlara biliyor adam benim hile olmadığını.
Şu an bilmem ya. Şu an şeye gidiyor.
Hastalık dozu.
Hastalık dolasıyla her şeyin yani zorluğu var.
Darlaştı, zorlandı.
Yani üretim gitmiyor. Nasıl olsa köyde olsun, pazarda olsun.
Hasta.
Pazarımız oluyordu işte. Güdül'e gidiyordu, Ankara'ya gidiyordu.
Ankara'ya
Oralarda satılıyordu. Ama şimdi pazar yok.
hasta.
Kargoya bir kargo gitsin. Bebek götürüyor yine Allah razı olsun. Eriyor gidiyor.
Evlere teslim kargoya veriyoruz.
Evlere teslim devam.
Veriyorsun, yazıyorsun üstüne, dağıtıyorsun ama pazara götürürsün. Kasaları kon kadar müşteri geldiğinde dartan eline verirsin.
Turşu bu. <laughs> Bunu iyi alıyorlar. Cadde Güdül'de kapışı veriyorlar bunu diye. Şey de, ya, de güzel oluyormuş bu. Yumurtayla kavurup da yumurta kırdı mı?
Sebzecilik çok iş zor. Onun sulamasıydı, onun çapalaması, dibini gömmesi. Ondan ki bitme yok ya. Fasulyenin değneğiydi. Bir de biz ihtiyarladık. Oğlanın birini yanımıza gene yardımcı geliyor. O gelmese bizim işimiz kötü. Bir de bu sene zor bol ektik. Hele Ankara'da bak yetişmiyor bizim kargolar bak. İbo iki kere gidiyor haftada. Biz iki kere gidiyoruz mesela bir kargoya veriyoruz. Bir de oğlan iki kere gidiyor. Yetiştirmiyor. Bir de şey çoğaldı sipariş. Yani bize bir yardımcı olan olsa ya şey olsa o zaman daha çoğaldı.
Anam.
Zaten sürer çayı boşa akıtıyor görüyorsun işte. O zaman daha çok ekeriz. Ama şey gücümüz yetmiyor ikimizin.
Yo, millet bir ekse, böyle bir emek verseler pahalı muhalı diyemezler. Bunu şey yani şey yapıyorlar sanki, yani emek vermiyor sanıyorlar bazıları. Çok zengin olan adamlar pahalı pahalı.
Ben indim bak gazetede ben vardım. Sonra arkadan Oğuz geldi, Ali Duman geldi. Bu sene işte Mahmut geldi. Yoksa kimse gelmiyor. Ama ya bize yardım lazım, yardım. Yoksa çok ekerim ben, ekerim 10 dönüm.
İyi bir pazar lazım bize.
Pazar olmaz bu pandemi şeyden geçmez diyorlar ya.
Evet.
Yaprak ilacıymış, böcek ilacıymış. Meşe közü olsun, odun közü, onun tozunu atıyor hocam. Bir tane ne böcek geliyor ne bir şey işte. Hemen ilaca koşmayacaksın. 11, 12 senede inerken bizim buraya inerken gelenler hemen görüyoruz biliyor musun sen? Hemen zoba külü. Şey zoba külü demişsin ya, ocak külü hemen. O tozunu atıyor abla, böyle bir şey yok hep tertemiz oluyor.
Kül yakıyor herhalde, öldürüyor böceği.
Öldürüyor. Hele şu lazım bunlara.
Kokundan öldürüyor.
Sulamasıydı, bakma otuydu. Bu sene çok ot oldu ya. Suladıkça bu temizlik otu. Sevmez misin onun çorbasını yapsanıza gösterin de salatasını yapın. Çorbasını yapın da.
Bu temiz olsun sevmez misiniz? Süver çayında ürün olarak patlıcan, biber, bamya, fasulye, ondan ki zalata, kavun karpuz hepsinden yetiştiriyoruz işte yani ürün olarak, şey, hepsi olarak yani. Hep turşuluk biber mesela beyazıydı, o cin biberiydi.
Burada mı? Burada da salata, biber, bu ondaki domates.
Biraz da sen konuş.
Burada da aynısı var.
Aynısı. Bir de
Burada bir fasulyemiz yok.
fasulye de var da sonradan gittik az ya onlar.
Sonradan az bir ektim yani.
Salatanın içinde var bir var onlar da yetişiyor. Burayı soğuk vurmaz.
Yani bizim yetiştirdiğimiz onunla.
Buraya 12. aya kadar gidiyor, süveriyi vuruyor, burayı vurmaz yani. Onun için buraya ağırlık veriyoruz. Kışın da burada yeşillik. Kıvırcık, tere, soğan, maydanoz, roke değil mi?
Maydanoz.
Hepsinden oluyor maşallah.
Hepsinden ekiyoruz.
Bir taşıdın lan bunu bu kadar değil. Vallahi ah.
Ne yapsa yapacağız. Aynı yine ekim çekim. Hiçbir başka bir iş yok.
Bizde
İnek, bıza, ekim.
harman işi yok bizde.
Her işi de sebze.
Ekim buğday var ya, bir kendimize bir beş yarım bir kundur ekeriz, o tarhana bulgura, tarhana bulgura. Öte yandan inekle arpa ekeriz, bir 15 dönüm kadar bir yer ekeriz, o da bir çeravlı gider. Bir tarlayla ilgimiz olmaz hiç. Bizim ağırlık zepsede. Zepseye uğraşıyoruz biz.
Güzel kız, tadı da güzel. Turşu da güzel öyle kıtık kıtık yeme. Sos yapıyor ya, melemen yapıyoruz. Sos yaparız, salça yaparız.
Salça yaparlar.
Dün yaptıydık.
Salçalar yeni yaptık, tostlar da yeni yaptık da güzel ya.
Yani öyle şeylerle uğraşıyoruz.
Melemenlik.
Kuru fasulye, işte biber diziyoruz.
Kuru biber, patlıcan, onlara satılmadıkları diziyoruz.
Şeyleri, bir şeyleri yapıyoruz işte.